İşte Analiz programı olarak Ankara'da Ümit Etiket Sanayi'ye konuk olduk ve yanımızda Onur Bey var. Onur Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Onur, soyadım Arıcı. 93 doğumluyum, 27 yaşındayım. Uludağ Üniversitesi son sınıftan üniversiteyi bitirmeden bıraktım ve babamın mesleği olan bu mesleğe başladık.
Firmanızın kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Şirketimiz 89 senesinde babamın çıraklıktan yetişmesiyle kuruldu. 33 senedir de faaliyet göstermekteyiz.
Hizmet alanlarınız hakkında bizleri bilgilendirir misiniz?
Hizmet alanı olarak enerji sektörü, tıbbi, medikal sektör, otomotiv sektörü, endüstriyel tarım, endüstriyel mutfak. Yani hayatta görebileceğiniz, dokunacağınız her şeyde, her markada bizim izimiz var.
Hangi bölgelerde hizmet veriyorsunuz?
Türkiye geneli müşterilerimizin ulaştığı her yer açıkçası. Yani şöyle söyleyeyim, bir enerji sektöründe çalışan firmamız bütün dünyaya çalışıyor. Biz de onların aracılığıyla tüm dünyaya ürün gönderebiliyoruz.
Sektörünüzle alakalı neler söylemek istersiniz?
Bizim sektörümüzde kalifiyeli çalışan yetiştirmek çok zor, usta yetiştirmek çok zor. Biz öncelikle onda zorlanıyoruz. Daha sonra gelişen teknolojiyi takip etmek önemli. Her geçen yıl yeni makineler, yeni kesim makineleri, baskı makineleri çıkmakta. Bunlara erişmek çok zor.
Kalite politikanızı anlatır mısınız?
Bizim kalitemiz ürün bize sipariş açılmasıyla başlıyor. Müşterimizin talebine göre, ürünün kullanılacağı ortama göre biz üretim metodu belirliyoruz. Teslim edilene kadar da yani kendi alanında uzman ekibimiz tarafından sürekli kontrol edilerek paketleniyor.
Onur Bey, sektörünüzdeki sorunlar nelerdir?
Öncelikle etiket bizim sektörümüzde yani çok göze batan bir şey değil ama olmazsa olmazıdır. Yani örnek veriyorum, bir jeneratörün üzerinde kullanma talimatının baskısını biz yapıyoruz. Firmalarımız genelde, yani müşterilerimiz etiketi son aşamaya bırakıyor. Bu yüzden bütün ürünlerimiz bize acil olarak geliyor. Günlük, yani anlık veya saatinde cevap vermemiz gerekiyor siparişlere. Bu bizi bayağı bir sıkıntıya sokuyor.
İleriye yönelik hedeflerinizi anlatır mısınız?
Kendimizi Allah nasip ederse inşallah dünyaca büyük markalar, otomotiv markaları, beyaz eşya sektörü buralara hizmet veren bir firma olmak istiyoruz.
Ürünlerinizi üretirken en çok dikkat ettiğiniz noktalar nelerdir?
En çok dikkat ettiğimiz konular ürünün kullanılacağı yere göre üretim yapmaktır. Örnek veriyorum, dış ortamda kullanılan güneş ışınlarına maruz kalan bir ürün için farklı bir baskı metodu kullanırken iç mekanda kısa süreli olacak etiketler için farklı bir baskı metodu kullanıyoruz. Müşterimizin mukavemet talebine göre de üretimler yapıyoruz. En hassas olduğumuz konu savunma sanayidir. Askeri cihazlar üzerindeki kontrol panellerindeki etiketlemeleri de biz yapmaktayız. Biliyorsunuz askeri şartlar çok zorlu şartlardır. Yağmur, çamur veya savaş, Allah göstermesin. Böyle durumlarda kullanılan cihazlardır. Oradaki etiketlemelerde yazıların silinmemesi, onu kullanan personelin yönlendirmesinde kullanılan etiketlerde yazıların silinmemesi çok önemlidir. Ona ayrı bir hassasiyet gösteriyoruz.
Reklam sektörüyle kıyaslandığında kendinizi nasıl tanımlarsınız?
Biz aslında dışarıdan baktığınızda bir reklam firması olarak gözüküyoruz. Ancak işin temeline indikçe profesyonelleştiğimizi düşündük ve hani tamamen etiket üzerine yoğunlaştık. Onun dışında herhangi bir üretim yapmıyoruz.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ümit Etiket olarak bizim burada ikinci kuşak olarak üretime devam etmemizi sağlayan müşterilerimize, iş ortaklarımıza teşekkür ederiz. Bundan sonra da işbirliğimizin devamını istiyoruz.
Onur Bey'e teşekkür ediyor ve şimdi de mikrofonlarımızı Okan Bey'e çeviriyoruz. Okan Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Okan Arıcı, 32 yaşındayım, lise mezunuyum. Bu işi çocukluktan beri biliyoruz, büyümeyi de hedefliyoruz.
Kaç kişilik ekiple çalışıyorsunuz ve ekibinizi oluştururken hangi kriterlere dikkat ediyorsunuz?
20 kişi çalışıyoruz şu anda. İş ahlakı birinci önceliğimiz. Kaliteli iş yapabilmesi ikinci tercihimiz. Disiplin üçüncü tercihimiz.
Şirketinizle alakalı gelecek planlarınız nelerdir?
Ekibimizi büyütmek, Türkiye çapında bir numara olmak, dünyaya da açılmak tabii ki.
Kalite politikanızı anlatır mısınız?
Öncelikle bütün üretimi kendi bünyemizde yapıyor olmamız. Bu sebepten de fiyat politikamız, kalitemiz hep üst seviyede kalıyor. Kaliteden asla taviz vermiyoruz. Ar-Ge çalışmalarından sonra müşterilere sunumları yapıyoruz. İstedikleri şekilde de üretimlerini yapıyoruz.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
30 yıldır bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Çalışmaya da devam etmek istiyoruz kendileriyle. Bizle beraber oldukları için teşekkür ederiz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.